Bostanlı Üçkuyular arası arabalı yolcu seferini yapan bir vapurun arızalanmasından dolayı bu haftaki seferler 10 gündür sekteye uğruyor. Hat üzerinde gerçekleştirilen seferlerin yarı yarıya düşmesiyle birlikte sefer saatlerinde değişiklik yaşandı. Yeni sefer saatleri listesi iskeleye asıldı. Ayrıca İzdeniz internet adresinde de arabalı vapur saatlerinde yapılan değişiklikler adlı altında yeni saatler duyuruldu. Arabalı yolcu seferlerinin olmadığı saatlerde sadece yolcu taşımacılığı yapılıyor. Yetkililer bu sorunun bu hafta getirilecek yeni bir vapurla çözüleceğini, seferlerin tekrar arttırılacağını belirtti. Yeni vapurun ise Çanakkale'den geleceği bildirildi.